Yağlamaya başladı bu.
Hadi bakalım. Bir dakika, ne itemler var göstersene bir önce.
Başladı kanka.
Tamam başla hadi.
Attı mı mikrofonu?
Abi söylüyorum, F S geçecek.
Abi D D ben hayırlı olsun abi. D B hayırlı olsun hadi.
Abi ben dokuz F S'yi bastığın yere geleyim de.
Hadi beyler enerjiyi salalım. Mental resetleyelim.
Moonlight dokuz diyorum.
Hadi.
Moonlight dokuz ufak upgrade diyorum abi. Devam.
Dark Vayne on.
Oğlum.
Ahmet gelip bu adama ağzının payını ver.
Geçti galiba.
Geçti.
Geçti. Hayırlı olsun abi. Devam sekiz öyle.
F S geçeceğine şart kesin daha iyi.
Estağfurullah kanka, biz kendi kendi halimizde oyun oynuyoruz.
Yani H P minörle sayıyor Aykut. Bir şey demiyorum.
Ya boş yapma sen ya. Verdi verdi Arton. Hadi.
Hadi inşallah.
Aleykümselam.
Çok mu zor söyledim?
Olur olur. Olur abi.
Heyecanlandı Kadir abi de, ben sana söyleyeyim.
Ya o Azaga'yı geçsin. <laughs> Kiralayacağım onu.
Ciddi mi? Hadi hayırlı olsun.
Vallahi
<laughs> dokuz Azaga'yı.
Aha.
Helal lan Çağatay.
Hayırlı olsun.
Aa, çok iyi ya.
Hayırlı olsun ya vallahi.
Kadir hayırlı olsun.
Hayırlı olsun abi.
Abi, abi hayırlı
Abi trade'e dikkat eder misiniz?
Hayırlı olsun abi.
Trade'e dikkat edin.
Abi ben sana trade atamıyorum.
Abi, Abi
Trade'e dikkat.
Şey Kadir abi.
Yanındayım, yanındayım abi sen ver.
Abi
Ya ben alıyorum pardon.
Vallahi abi Rebirth'te de yanıyor ha. Ben söyleyeyim yani.
Nerede yandı?
Banla, banlayın arkadaşı.
Ben bir ara yaktım ya.
Kadir, bir dakika Mustafa abi, e, upgrade'e
üç altı abi.
üç altı dedi abi.
Bu altı. Ne o, on Raptor mu? Abi ya çok sakat bir yere getirdi bizi. Bu sıkıntı.
Abi sağ klik bana hazır Çağatay'a seriden.
Acayip terledim ya.
Ben hazırladım.
Warrior var ya, Warrior pehlivan var. Pehlivana koyarız eline.
O zaman ben bir Warrior açayım ya, dur lan.
Büküt.
Efendim?
Payımızı ver. C R'ye girmedik. Yayını izledik.
<laughs> Yandık abi.
Evet.
Bu işten var ya <laughs> ben zararlı çıkacağım ha.
Ciddi misin? Oha on oldu.
Oha!
Oha! Of!
Ya. Helal lan Çağatay. Abi Çağatay'a viplik verin, Çağatay'a viplik verin.
Hayırlı olsun.
Oğlum ya ne oldu ya?
Abi var ya, tek ya.
Çağatay'a viplik getirin.
Ananı avradınız. Yok artık.
Hayırlı olsun.
Eksi la bir de.
Abi yok artık.
Hayırlı olsun.
Yemin ediyorum çok terledim ya.
Abi bu nedir?
Çok terledim.
Yok abi serverda tek.
Basma Rebirth, basma.
Helal, helal lan Arap.
Serverda tek.
Hayırlı olsun Kadir.
Ona oldu. Ona oldu.